Götür bakalım. Oh. Hı. Geliyorum geliyorum. Dur. Acele etmeyin, bir geliyorum. Dur dur. Boş kutuyu yalama. Boş kutuyu yalama. Ben sana vereceğim. Kuzum vereceğim. Vereceğim ben sana. Tamam mı? Tamam mı? Gel bebeğim benim. Gel. Gel bebeğim benim. Gel. Gel güzel kuzum benim. Gel gel bakayım gel. Gel. Gelin bakayım gelin. Durun bir acele etmeyin. Ne kadar çok bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Dur, dur geliyorum. Geliyorum gel, gel, gel hadi. Gel, gel, gelin, gelin. <clears throat> Gel, gelin. Gelin, gelin bakayım. Gelin. Dur, önümden çekilin. Önümden çekilin be. Önümden çekilin be. Dur, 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 dur Tarçın. Dur Tarçın geliyorum dur. Gel. Dur, dur, durun bir durun. Bir durun, çekilin oradan. Oradan bir çekilin, dur bakayım, durun. Tamam hadi. Başlayın. Hadi siz de yukarıda başlayın. Hadi bakayım hadi. Hadi hadi kuşum. Hadi. Hepinize mama vereceğim tamam mı? Hepinize vereceğim mama. Acele etmeyin, hepinize var tamam mı? Tamam mı? <laughs> Ayağıyla önüne çekiyor mamayı. Bebişim nasılsın? Dur geliyorum. Geliyorum durun. Dökmeyin bak döküyorsunuz. Şu tabaklarımı alayım bir saniye. Tabaklarımı alayım geliyorum. Dur Tarçın sana da getiriyorum dur. Dur bakayım. Heh. Ne yapıyorsunuz siz burada? Dur, dur korkma korkma kuzum korkma korkma kuzum dur. Dur. Heh. Durun bakayım. Araba geliyor. Araba geliyor. Gel gel gel. Gelin bakayım. Gelin gelin korkma. Dur. Dur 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 dur. Önümden bir çekilin. Ha sen burada ye. Ha sen burada ye. Sen burada ye hadi. Dur. Dur dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur bir dur. Bir acele etmeyin bir durun. Tamam vereceğim. Tamam vereceğim. Kuzum vereceğim dur. Dur. Hı. Çekin bakayım. Gel. Tamam tamam tamam. Dur. Tamam Tarçın dur. Dur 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 Tarçın dur. Dur. Sabırsız Tarçın. Sabırsız Tarçın. Dur getiriyorum durun. Hoş. <laughs> Böyle. He, aferin kuzuma benim. Sen burada mı yiyorsun kuşum? Aferin sen burada ye tamam mı? Sen burada ye tamam mı kuzum?
Dur, dur. Dur kuzum, dur. Dur. Gelin. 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 Dur, acele etmeyin. Acele etmeyin. Acele etmeyin bir, tamam mı? Üstünüze basacağım kuzum, üstünüze basacağım ya. Durun bir. Dur. Dur.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye zahmet ediyorsun ya? Tarçın elimi mi yiyeceksin? Tarçın elimi yiyecek. Dur getiriyorum. Şunu bir tane şöyle koyayım. Dur dur, üstünüze basacağım. Durun bir.
Mamaları bitmiş bunların. Mama var mı? Torba. Size poşet getirsin bir tane. Ya poşete vereyim de diyor. Torbayla sonra getireyim diyor. Son mamasını vermiş herhalde bizde.
Gel. Gel bak. Dur dur, acele etmeyin. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur, tamam bebeğim, tamam bebeğim. Tamam tamam, hepinize var, hepinize, hepinize. Hepinize var, dur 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 dur. Dur bakayım, dur, hepinize var, dur dur bak, dur. Dur, dövüşmeyin, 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 dövüşmeyin. Dövüşmeyin, dövüşmeyin, dövüşmeyin. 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 Tamam, sana da var, sana da var, sana da var. Sana da var. Tamam, tamam. Gel, sen de gel, gel. Gel hadi, koş. Hadi. Yalayın, temizleyin oraları. <laughs> Sağ olasın. He Tarçın. <laughs> Tarçın doyuramıyor. <laughs> Tarçın. Ne istiyorsun Tarçın? Hı?
Tarçın ister o baba.
O
Böyle parazit varmış herhalde.
Kimde?
Türü türü var ya bizim evdeki.
He.
O çürümüş.
İş parazit.
Ya istifa etmiş, böcük varmış. Aynı evdeki sarı gibi. Onu kurtardıydı senin verdiğin şurubuna. Buna da şurup vereceğiz de nasıl vereceğiz?
Gel, gel kuzum gel. Gel, gel.
Ensesinden tutsak versek ağzına bir şey olur mu?
Vallahi
Çünkü bu biraz aksi tırmalıyor.
öyle verebiliyorsan daha ne?
Veremen.
Ensesinden tutayım diyor. Ağzına şey yapayım. Mecbur öyle yapacağız.
Öyle verebiliyorsan daha ne?
Sen ne zaman getirirsen ona göre ayarla da bir günlük fazla vermiyor.
Allah. Allah.
Dur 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 dur.
Kaç biraz ha.
Yeter yeter.
Şanslarına.
Kısmete bak, yere döküldü.
He.
Dökün onlar yer.
Onları toplarız. Tava geldi. Derin tava diyordunuz ya.
Tamam. Ona bakalım. Bir de şey istiyor bu. Turşu isteyecek herhalde. Turşu diyor şey. Çiğdem gel. Baban gelmiş. Batıya da bir bak.
Heh.
Al al. Kızım. He?